Evet arkadaşlar.
Atlayak mı suya?
17 Nisan 2022 Pazar gündüz avımız. Şurada Selahattin emmim. Selahattin Mumcu.
Bak bak gelişe bak balığın.
Mercana fısıldayan adam. Bakın arkadaşlar şöyle. 35 metredeyiz. Çok güzel mercanlarımız. Müdürüm. Hamza abimiz. Rast gelsin arkadaşlar. Hakan'ım. Rast gelsin. Balıklara fısıldayan adam Murat abimiz.
Merhaba arkadaşlar.
Rast gelsin abi.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Kaptanımız İsa Kaptan sağ olsun güzel bir yere getirdi bizi. Çok güzel mercanlar aldık. Abi teşekkür ederim. İlginden dolayı. Çok sağ ol İsa Kaptanım.
Rastgele rastgele.
Abim nasıl?
Yaşar abi.
Evet arkadaşlar daha bunlar termosta olanlar da var.
Evet.
Şöyle mercanlarımızın boyu güzel.
Evet. Aynen.
Abim senin şöyle bir kovanı da görebilir miyiz? Arkadaşlar saat daha 10 civarı.
Buzluk dolu.
Daha yeniyiz.
Buzlukta dolu.
Maşallah üçerli dörderli.
Gündüz baraküda yakalanır mı demeyin ha burada var.
Çok güzel. Çok güzel.
Gel.
Evet arkadaşlar bu arada sürpriz bir balık avımız oldu.
Herkese rastgele.
Murat abimiz balıklara fısıldayan adam gerçekten fısıldadı ve gündüz şeklinde bir güzel bir baraküda, çupra. Abi hakikaten fısıldıyorsun. Rast gelsin.
Teşekkür ederim. Bu işi zevkle yaptığımız için
Güzel güzel oldu. Abi teşekkür ederim ilgin için.
teşekkür ederim.
Çok sağ ol. Rast gelsin cümleten.
Yani şu canlı yayında bir çekeceğiz ama biraz kesti.
Vallahi abi zaten zayıfladı diye şöyle bir mola vereyim dedim. Aynı zamanda bir video çekeyim dedim. Bak şurada kaptanımın kamışında vuruş var. Kaptanım görmüyor.
Evet, oradan bir çek onu.
Evet. Kaptanım hala bakıyor.
Gidiyor.
Ha.
Gidiyor o.
Evet arkadaşlar. Rast gelsin.
Teşekkür ederiz Mustafa'm.
Teşekkürler.